Merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene oturarak oyunu oynayacağız kuzenimin söylemesiyle birlikte.
Part iki. Neyse başlayalım. üç kişiyiz, dört tur oynayacağız.
Sen de. Dört tur değil, üç tur oynayalım.
dört tur oynayacağız.
Tamam, dört tur oynayalım. Ay tövbe. Şey deprem oluyor.
Arkadaşlar kazanan oyunları seçiyor.
Yemin et.
Ben de bir tane takım alacağız.
Evet arkadaşlar. Git lan.
Dıp dıp. Arkadaşlar <laughs> kudurtma makinesi. Ay.
Eşek.
Çok pardon.
Bak oraya çık.
Eşek. Sana bir daha sayı vermeyeceğiz Emir.
Yemin et.
Yemin etmiştim.
Arkadaşlar mavi ben Zeynep. Yeşil Dilan abla. Kırmızı da Emir.
Yeşil Dilan Oflas, mavi Zeynep Oflas, kırmızı Emir Oflas.
E, arka, gören diyecek çok kişi tanıyor bizi. Sen ne yapacağız?
Arkadaşlar ünlüyüz kudurun.
Pis. Pis. Pis.
Ay ben kazandım.
Aa.
Hepimiz a aa.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, Zeynep
Ha. Biraz kızın. Kızsın. Allah'ım.
kızım.
Benim narin kulaklarım ağrıyor. <laughs>
Abi. Bısı.
Versene. Emir.
Tamam, evet arkadaşlar, on beş saniye gibi bir şey. En çok on yaklaşmış.
Hmm.
Aa.
Arkadaşlar ben kazandım. Kan Kavgan Survivor tanıtım.
Ben de sana aynı puandayız abi. Bu ne? Bu ne?
Ben neredeyim? Ha.
Pi Zeynep'in köpeği de varmış.
<laughs> Kudur.
Tabii.
Ben neredeyim Allah rızası için?
Ben Zeynep'e gol atıyorum ya Rabbi ya Sütto. İlk defa görenler gelsin.
Bir şey diyeceğim, bu ben değilim ki, sensin.
Hangisi?
Bu benim kalem.
Emir sen teksin.
Geri zekalı. O köpek işte Dilan ablaydı.
He.
Mal. Sabahtan senin kalen.
Sen köpek miydin?
<laughs> Hayır sen.
Benim köpeğim mi var?
Hayır dedi ya Zeynep'in köpeği var. Dedim o Dilan ablaydı işte. Yani köpeği derken o oyuncu Dilan ablaydı.
Anladım.
Ablasına köpek ya kafir.
Ablası köpek diyen şey telefona dönüştü.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs> Maymuna dönüş.
Don't you want me like I don't you baby.
Lan geri zekalı kırmızı bendim, sen benim yerime vurdun.
Au.
Aa.
Tamam o da senin yerine vursun.
Tamam.
Canım abi benim.
Dilan abla sen...
Tamam sen de benim yerime vur. <laughs>
Ya dur ben vurmadım bu turda.
Tamam sen Emir sen benim yerime vur.
Sana.
Tamam dur, sıra bende, maviyim ben.
Hayır.
Allah'ım.
What the?
Canım çok sağ ol benim lütfen vurduğun için.
Rica ederim, ne demek efendim.
Don't you want?
Evet arkadaşlar şimdi mal gibi bu turda herkes herkes başkasının yerine vurdu. Evet. Allah balanı.
Nereye?
Teşekkür ederim, bir dakika.
Sen Dilan ablayı sayı kazandırıyorsun. Salak.
Biliyorum. Salak şimdi ben oynayacağım. Sıfırdan bir başkan başlangıç.
Başkanlık. Don't you want me?
Ya it ol it. Dilan abla da o kadar olanlardan sekip giriyorsun ya.
Hı?
Oy.
Buna vursaydın tam girecekti.
Hmm. Arkadaşlar ben Dilan abla ve Emir O Ses Türkiye'ye çıktık.
Evet arkadaşlar hatta giderseniz o.
<laughs> Don't you want me like I don't you baby? Don't you need me like I need?
Kudurtma makinesi bu
Bırak benimdir sıra.
Ay benim.
bölümde de benim.
Ha, sevmiş. Kudurtma makinesi.
Bu bölüm benim.
<laughs>
İt ol it.
Arkadaşlar biz ailecek böyle hafif hapşırılarla.
Al. Hepsi.
Emir arkadaşlar yan tarafta ev var.
Tek.
Ay ben yanlış vurdum da girdi. Arkadaşlar kudurtma makinesi.
Helal olsun sana dayı oğlu.
E bana niye hak vermedi köpek? Go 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 go.
Kudurtma makinesi. Kudur.
Arkadaşlar ben kuduruyorum. <laughs>
Emir kudurma, Emir kudurma.
En sevdiğim. En sev.
En sevdiğim, en sevdiğim. Ay bundan nefret ediyorum.
Niye ben dört tane var sizin iki?
Çünkü biz ikimiz birlikteyiz. Ha ha ha.
Hadi elli, elli.
<laughs>
Tamam, tamam, tamam durabilirsin.
Ha ha.
Tamam dur.
Evet, benim dört tane şeyim var çünkü sizin ağzınıza sıçmak için bu tane dört tane vermişler bana.
Duracak duracak.
Emir bana vurursan seni gebertirim.
Abi yavaş git. Hoş, hoş, hoş.
<laughs> Emir tükürdün.
Git yirmi beşe git.
elli sayılacak galiba.
Oo.
Ya bu sen en kötü yerde.
En kötü yirmi beş vursun sıfır vurdum galiba.
Hmm. Don't you love me?
Dur belki sıra benimdir.
Emir benim.
Bir dakika.
Sa- saçmalama istersen. Aa.
Ya bırak beni.
Bana vurursan.
Gerizekalı böyle geliyor sana nasıl vurayım? Böyle vuracağım. Ciddi ciddi.
Çöpe git.
Haritanın dışına çıktı. Pi ayakları tek etti ki.
Görüşürüz.
Ay! Çok sert vurdu. Bana koyma, bana koyma. İt oldu it.
Tamam. Tamam tamam dur ya.
Onu yirmi beşten çıkarttık.
Dur.
Ben
Bize de biz beraberiz ya.
Ben bu oyun bok gibi oynadım.
Ben şu an en öndeyiz. Yani ben sen yetmiş beşiz.
Ben yetmiş.
yirmi beş.
Kaçım be Dilan abla? Işık o.
Sen yetmiş demedin mi?
Nerede yetmiş dedim Dilan abla, Allah'ına saçmalama.
yetmiş dedin Emir.
yetmiş filan demedim, siz sarsınız.
yetmiş dedin.
Git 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 git.
yetmiş dedin.
ellide dur.
Tamam.
Git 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 git
Daha
Oh,
git.
gitmez.
son hakkım Allah'ım bismillah.
Emir şeytanlık yapma. Çünkü biliyorum sen şeytanlıklarını.
Hatta bize vursan.
Haydi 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 git biraz daha. İt ol it git. Tamam yetmiş beş.
Hayır. Aa, evet. Yes, biz yüzüz.
Bu köpek de sayısaydı var ya. Ya.
O sayıldı zaten.
Ya.
elliye saydı seni onu.
Hayır o yirmi beş.
Sen elliye saydı o zaman.
Onu saymadı, o dışarıya gitti. Evet en son.
Arkadaşlar saklayın.
Ay ben ben vuramadım.
Aha ben yan ben ben de yapamadım.
Ben yanlış yaptım.
O.
P.
Buydu değil mi? Ben ilk yapacaktım sonra vazgeçtim.
Yalancı değil mi sen yanlış yaptın?
Dur önce bakalım.
Ben hiç bakmadan öyle çeviriyorum kendimi. Ne gelse artık.
Eee.
Ben bunu tutturdum. Allah balamı verdi.
Biz kazandık. Aa.
Hmm, buymuş.
Evet.
Net bu bence.
Ay. Evet.
Ya! Sen sen gitme, sen kal.
Ben de sana eşitiz. Gideceğim Ediz'e uyum, uyuma, uyutmama.
Arkadaşlar biz videodaydık, onu unuttuk.
Oyun bitsin sonra gidelim.
Tamam biz videodayız.
Evet arkadaşlar, pardon sizi biraz umursamadık. Ben üç puanla fakirim.
No.
Emir Allah'a.
<laughs>
Evet gerçekten.
Kötü olduğum oyunlar geldi arkadaşlar.
Hem oyunları ben seçiyorum.
Dur gideceksiniz şimdi.
Bir şey olmaz.
Boş yere seçme, yapma kuzum, etme.
Hoş geldin.
Zeynoş.
Efendim.
Zeynoş Minnoş'unu alın evinize gidin haydi.
Ay oyun oynuyoruz.
Tamam. Bir dakika.
Ne evi razı da? Halim ne haydi Zeyno Zeyno.
Allah.
Elis nerede?
Gitmek istemiyor.
Ee, <laughs> Ana. Şimdi kendi odada.
Evet arkadaşlar, yeni bir tur, yeni bir oyun, yeni bir boktan oyun.
Ben maviyim. Bir abla yeşil.
Ay o kim?
Emir.
Ehe ehe.
Arkadaşlar sırayla açın.
Bir.
Sırayla.
Bir.
Sırayla.
Yok. Gel saklan.
Ay ay çok özür dilerim, çok özür dilerim gerçekten. Sen de benim yanımda sen misin? Dur. Ama Emir.
Ben senin yerine yaptım, bana ne? Sen de benim yerime yaptın.
Ta hayır ben sadece sana açtım. İki tane yaptın sen benim yerime.
He?
Neyse söyleyin bana hangisiydi?
Ama Emir ya.
Ben nerede senin yerine iki tane yaptım?
Konuşma lan sen de.
Hangisiydi?
Ne?
Yılan.
Bilmiyorum.
Buydu. Bir de bu mu?
Evet oydu. Ben sen zaten dedim ki bir tane aç dedim.
Zeyno Zeyno Allah.
Sen bir tane bastın, ikincisi o.
Zeyno bu muydu?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ay! Ay! Yandım ben. Ben zaten onu yapmayacaktım.
Dur dur.
Yapsana Emir.
Hmm. Evet biz çok güzel bir aileyiz.
Tamam dur dur. Teşekkürler ederim. Gerçekten gerçekten çok teşekkür ederim.
Yapma Eliz. Eliz yapma.
Zeynep teşekkür ederim. Dur dur dur. Ellerini kollarını bağlayın. Emmi, emmi.
Dur.
Hı.
Hmm. Bir çek kafanı.
Gel, gel buraya. Gene aynısı geldi. Eliz dur.
Ya abla sen. Sen on sekiz saniye.
Ay ben on dört, on dörde kadar geldim.
Sen böyle sayıyorsun.
Yavaş yavaş gelmişsin demek.
Yavaş gelmişim demek ki.
Bir, iki. Elif sen de buna bas. Hatta basma. Basma. Hayır dur. Ehe ehe ehe. Bende sıra. Elif dur kız.
Dur kız.
Kizo kizo kizo. Kizo mala kizo.
Oo.
Elif dur. Elif dur dur. Anne gelecek. Dur. Saklan saklan.
Oo. Bana bir şans daha verse şunu vurabilirim.
Verecek ama son şansın olacak.
Güzel. Evet. Şimdi kader mi?
Kader utansın mı utanmasın mı?
Ay. Yes. Oh. Ay, hadi. Ay. Yine büklüm büklüm.
Kader utanmadı. <laughs>
Sen bir de sen iki de ben üçte bir iki üç. Ne abla? Bir oldu.
Aa, en sevdiğim, en
Bunda ben kazandım.
En sevdiğim, en sevdiğim.
sevdiğim. Ay git köpek.
Ay diyorum. Lanet olsun sana.
Yok yok.
Orada dur, nasıl ezberledim buradan geldiğini. Ay biriniz gittiniz valla şimdi.
Ablacığım nasılsın? Görüşürüz. Ay. Yok yok. Ay.
Bir puan daha oldu.
Arkadaşlar bu arada biz şey birazcık birbirimize darıldı mı kuzum bana? <laughs> Oldu birazcık aramızda.
Uzatmayın. İkinize de söylüyorum. Ay!
Dilan ablam.
Ay ucunda durdu köpek.
<laughs> Ay.
Oy!
Bu küçüklerden nefret ediyorum.
Ben de. Tam bir kuntitik.
Oo.
Ya ucunda durdu. Tam yetmiş oldu. <laughs>
Ben de otuz sekizim.
yetmiş üç oldu. Ne böyle yapsan anam.
Aa, ben elli iki.
Ee,
Ben otuz sekizdim.
Dilan abla kendini bir şey, padişah zannetti.
Ben daha otuzdum.
Aa, aa.
Demek ki yirmi yapmışsın.
Yüzde değil. Bence yetmişle.
Sana ne?
Vur.
seksen beşti değil mi?
Hmm. seksen beşle tam ortaya vurdum ha. Durun!
Eş!
yetmiş beş.
Abi bu nasıl bir arkadaşlar özür dilerim. Valla sizler bilir. Mister Lova Lova. Kanıyor Ninama.
Kudurtma makinesiyim.
Hoş da hoş hoş hoş.
Ha sen de. Hey Emir, yüze vur, çarpılırsın.
İnadına yüz. Mister Lova Lova.
Uuu.
Yani evet.
Yüzle mi vurdu?
Kanıyor Nitava. <laughs>
Emir yüzle mi vurdu abla?
Dila ya yüzle vurdu.
Gö.
Tövbe tövbe anlamı gerizekalı. on saniyede.
Mister Lova Lova. Mister Lova Lova.
Kanıyor Ninava. Hmm. Hoş da hoş da hoş.
Senin bana yetişebilmen için yüz vurman lazım.
<laughs>
Yüzle vurdum. Arkadaşlar yüzle vurdum.
Dediğim gerçek oldu. Dokuz musun sen Emir?
Evet.
Şimdi geçeceğiz.
En sevdiğim.
Aa, ikiye böldük balığı. Ay.
Ne ne? Evet, ben Ya yok değil mi?
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Zeynep gidelim.
yirmi dakikalık oldu. Bay bay.
Hadi nene.